Bence böyle gel. Benimkinin kontağını kapatsana ya.
Yoruldum ya.
Motorun kontağını.
He, sen gireceksin.
Buraya gireceğim abi.
Bana ne?
Gel.
Ben gideceğim yere gittim. Diyor ki ben seninle bir hesap yapayım.
Haklısın.
Yok. Oraya sokmuyorum seni, anladın?
Nereye gideyim?
Bana ne? Sen bir köre, körün bir şeyine yol vermiyorsan ben de sana parkı vermiyorum. Kaldır motorunu kırarım.
Motor benim değil ki hanımefendi.
Bak kırarım.
Abi. Abi.
Bildin. Bana ne? Bana ne? Bu motoru buradan kaldır.
Tamam tamam alıyorum tamam. Tamam alıyorum tamam alıyorum.
Gider misin lütfen?
Tamam alıyorum.
Gitmiyorum.
Aldım aldım aldım.
Götürüyor şimdi. Sakin ol abi.
Aldım.
Git nereye park ediyorsan park.
Tamam.
Tamam gidiyor gidiyor.
Gidiyorum abi. Pardon şuraya geçebilir miyim?
Lan şizofrenler bizim peşimizi niye bırakmıyor?
Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Sen de hayırdır kardeş?